Gelir gider modülü yardımıyla işletmenizin gelir ya da gider takibini yapabilir, girmiş olduğunuz verileri detaylı bir şekilde raporlayabilirsiniz. Modüle ana ekran üzerindeki gelir gider butonuna tıklayarak giriş yapıyoruz. Modül içerisinde iki adet tablo bulunmaktadır. Yukarıdaki tablo gelir ya da gider kartlarını içerir. Aşağıdaki tablo da yukarıdaki tablo üzerinde seçmiş olduğunuz gelir ya da gider kartı üzerinde yapılmış olan işlemleri içerir. Bir gelir ya da gider kartı oluşturmak için ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencere üzerinde hesap adı bölümüne gelir ya da gider kartının tipini yazıyoruz. Hesap kodu bölümünü isteğe bağlı olarak doldurabilirsiniz. Abone hesap no bölümüne eğer varsa ilgili kaydın abonelik numarasını isteğe bağlı olarak yazabilirsiniz. Son olarak açıklama bölümünü de yine isteğe bağlı olarak doldurabilirsiniz. Ardından kaydet butonuna tıklayarak kayıt işlemini tamamlıyoruz.